Arkadaşlar biz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte ikon paket açılımı serüveninin 7. bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar ilk 11'i oluşturana kadar biz bu şekilde devam edeceğimizi söylemiştik. Bu videolar güzel ilgi görüyor. Her 350 like geldiği zaman bu seriyi çektireceğim. Umarım artık <laughs> turnuvayı gözünden vururuz. Gerçekten artık oyuncuların maliyeti çok fazla oluyor. Bu arada bu akşam Totov geliyor. Aynı zamanda bu akşam Tots Premier Lig geliyor. Yarın mükemmel bir video sizi bekliyor arkadaşlar. O yüzden lütfen beklemede kalın. Sizden bir ricam var arkadaşlar. Lütfen sorularınız olursa yorumlar kısmına bırakmayı unutmayınız. Ve benimle iletişime geçmek istiyorsanız Instagram adresim açıklama kısmına linkini bırakayım. Oradan iletişime geçin benimle. Dediğim gibi mükemmel bir ve facecam'le. Bakın. Ya facecam'le video çekeceğim. O yüzden lütfen biraz sizi ne kadar değerli gördüğümü hissedin. Güzel bir video çekeceğim size yarın facecam'li ve Tots Premier Lig ile ilgili ki galiba benim ilerleyeceğim lig burası olacak. Çok emin değilim. İkonunu da merak ediyorum, acaba etkinlik ikonumuz hangisi? Hep birlikte bakacağız. Bu arada arkadaşlar liglere birkaç tane alım daha yaptım da ya gerçekten şunu harbiden merak ediyorum ya. Abi şu ligi <laughs> önemseyin ya. Kurban olayım önemseyin ya. Yani amacınız ne anlamıyorum abi. Bari şu oyunda oynuyorsunuz. Bari önemseyin ya. Vallahi anlamıyorum. Bak YouTube'dan takipte Orhan ÇTK yazmış. Başarılar kardeşim sana da. Şimdi arkadaşlar gelelim abi biz Team of the Season'da neredeyiz? Ondan sonra ikon paket açılımına geçelim. 7. bölüm umarım güzel bir oyuncu çıkar artık. Şimdi ben burayı tamamlıyorum. Bazıları soruyor buradaki kadroyu nasıl oluşturacağız? Bak biraderim benim. Güzel abim, güzel kardeşim. Kankam benim bak. Buna benzer bir kadro oluştur paşam. Olur mu? Sana göstereyim benim TOTS kadrom. Yani bunu bu şekilde göstereyim. Bak böyle bir kadro oluşturarak TOTS'taki 3 maçı da oynayabiliyorsun yani. Orada sık sık sorularınızı görüyorum ve Potom'u çok sormuşsunuz. Potom nereden? Potom puanları nereden alacağım? Bak paşam, güzel kardeşim. Geliyorsun buraya. Abi nereye gidiyorsun? İkon serüvenlerine gitme. Kurban olayım, millet diyecek abi ikon serüvenlerine gittim bulamadım. Gel abi buraya. Görev moduna geliyorsun. Bak görev moduna geldiğin zaman Potom 2 var ve Potom 2 de burada arkadaşlar 2 tane oyuncunuzun olması lazım Totov'dan. Onun kadrosunu da ben bu şekilde oluştururum. Tabi isterseniz yedeklere siz oyuncu koyarsınız. O çok ayrı bir mevzu. Neredeydi o? 110. Galiba buydu ya. Yok bu değildi ya. Nerede lan o takım? Burada mı? Ha, mesela ben bu kadroyu zaten tek tek olduğu için çok da önemli değil arkadaşlar. Yani bu şekilde paşam. Olur mu? Yani bir daha bu sorunuzu sorarken bunlara da yanıt vermiş oldum. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz TOTS Premier Lig çok güzeldi ama ben detaylarını vermedim. Yani iki videoda açıklayayım. Gelelim abi pazar kısmına bakalım. Pazar kısmı biraz ucuzlamış mı? Aldığım oyuncular biraz sıkıntı ya. Aa, bak Arnautovic düşmüş. Arnautovic iyi de niye düşüyor abi? Andre Silva bu da düşüyor. Hadi bakalım. Gelelim abi takas kısmına. Bakalım artık oyuncu falan bulabilecek miyiz? Neredeydi? Eredivisie ile hiç uğraşmayacağım zaten. Gelelim buraya abi.
80 gen defansına Pepe'leri vereyim abi. Pepe'lerle başladık. İki tane de sol kanat bekim Chilwell vardı. Tamam abi bu kalsın, 82'lik belki işime yarar. Lan 10 tane olmadı mı? Bir dakika. Pepe 8. Ha tamam. Otamendi'yi verelim abi. Kalecilerimiz zaten bayağı var. Şunlardan bu fondan 5 tane aldık abim. Okey. 5 tane bu fon. Forvet'e Anderson Talisca. Nedense çok Talisca almışız. Nasıl bir şey amaçlamışsam artık. Andre Silva var ve Andre Silva'yı ne kadar aldım çok hatırlamıyorum. Andre Silva'lardan da bayağı bayağı var. Belki etkinlikte takasa kullanabiliriz. Buraya baktığımız zaman MDO'da ise Demme, Deron, Mati Deron'dan da bayağı toplamışız gibi. İki tanem kaldı fazladan. Şimdi arkadaşlar artık çıksın ya. Vallahi tahmininizi yazın bakalım chat. Ya yola gidelim de. Bir Ronaldinho, Van Basten çıksa efsane olur. Gerçekten efsane olur. Umarım da çıkartabiliriz. Bilmiyorum abim. Çıkartırsak gerçekten çok ama çok güzel olur. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen en azından yola git ya. Kurban olayım yola git. Yola git, Zortingen olmayalım. Bak olmazsa bir de çekmem herhalde. Oo yola gittik valla, çok güzel. Lütfen 88 gen oyuncu var. Hollanda, SNT, Van Basten mi? Arsenal. Ya şaka mısın sen ya? Bu ne? 1 milyon 640 bin. Abi zararın zararı. İnanılmaz ya. Van Persie verdi. Van Persie verdi. Şaka gibi ya. Oyuncularıma gireyim abi. Bak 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 bak. Robin Van Persie. 1 milyon 720 binden de isteniyor. Özelliklerine bakalım Van Persie'nin. 82-91 şutu var. İkinci santrafor olarak bitiriciliği çok güzel bu arada, beğendim. Gayet güzel. Yani fena değildi. Üzüldüm ya. Van Basten olsaydı. Gerçi Van Basten Barcelona'ydı ama. Abi çok güzel ya. 87. Yani zarar ettik yine 1 milyon 720 bin. Yani kaleciyle forvet paralarını çıkartabildik. Orta saha defans gene GG etti bize. Bu arada takım değeri gene düşmüş. Acaba oyuncuların piyasadaki değerleri mi aşırı şekilde düşüyor? Bir bakalım abi, ben bir pazar kısmına gideyim. Neden böyle? Bu arada bir de sıralamayı göstereyim. Sıralamada şu an iyi bir konumdayız ama. Evet, baya baya düşen var mı? Galiba Messi biraz düşmüş. Donnarumma aşırı şekilde düşmüş. Dona'yı bu seviyelerde görmek hoş olmadı. Gerçekten hoş olmadı. Başka kim var bende oynatır? Düşük işte şu Gerrard biraz hani kadromu biraz şey yapıyor ama ona da çözüm bulacağız ya. Allah büyüktür. Stopere bu arada Lucas Verissimo yerine oyuncu alacağım. Büyük ihtimalle Van Dijk düşünüyorum, bilmiyorum. Artık kader bize ne verirse. Division Rivals'a gidelim abi. Orada da şu an 76.yiz. Çok zor rakipler geliyor abi. Çok zor rakipler geliyor. Şu an 76.yiz. Bakalım bu böyle devam edecek mi? Bu arada bayağı Toto puanım var. Yani cumartesi günü mükemmel. Cuma günü mükemmel. Yani zor bir rakip geldi. Adnan Altas. Adnancığım başarılar diliyorum. Wellington Phoenix'i adlı bir tane logosu var. Ben de Hull City var. Acun Ilıcalı'nın takımı. Hadi bakalım şansımızı bir deneyelim ya. Şansımızı bir deneyelim.
Hadi bakalım. Umarım hatasız oynarım yani. Lan hızlı gitmiyor. Yemin ederim. Uzatamıyor muyum ya çubuğu? Paşam. 2. Adnan'la eşit sayıda fırsat bulacağız muhtemelen. Kazanırsak güzel olur ama abi çok iyi ya. Erik Lamela 3-2. Çok kusursuz oynamanız lazım. Çok. 4-3. Bazıları diyor ki sen karşı atak oynarken lütfen karşı atak oynama diyor. Sinir oluyorum diyor. Yani artık <laughs> ben bile dertleniyorum diyor karşıda. Ne yapalım paşam? Yani sıralamaya kasmadım bu arada. Şey yaptım. Totova oynadım. Hani Totov etkinliğini bitireyim diye 25 maç kazan görevi vardı. Onu bitirdim. Gollerimi bitirdim abi. Güzel bir şekilde bir şeyleri bitirdik. Ay, bu gol olaydı çok iyiydi de. Kaçırdık. Ya yemin ederim bu Jorginho'dan var ya vazgeçeceğim ya. Çok saçma abi ya. Çok kaçırıyor. İki tane pozisyonumu yedim Jorginho. Ne orta açma özelliğim var biraderim. Ne bir şeyim var. Jorginho'dan vazgeçeceğim ben birader. Kesin karar verdim. Net karar verdim abi. Fernando Torres güzel. Bir tane IMO lazım bana. Beni sinir ediyor abi. Neymar. Onu bulduk. O da onu bulacak. Muhtemelen boş fırsat bulur. Torres çok güzel bir goldü. 11-10. Yani bayağı da galibiyet için yaklaştık. 12. 12-11. Bir tane fırsatım var. Umarım iyi fırsattır. Çok güzel. Yes abi. Yes abi, yes abi. Kazandık bir tane. 6300 puan verdi. 1 milyon 94 bin puana ulaşmış olduk. Gayet güzel. İlk 68. Ama arkadaşlar 60 ilk 50'ye girmek çok zor. İlk 50'nin puanı kaç? 60 bayağı var ya, 1 milyon 10 bin taraftar. İlerleyemiyorsun ki abi. İlerleyemiyorsun. Yani kasmak gerçekten zor. Çok sabırlı olmanız lazım arkadaşlar. Gerçekten öyle böyle değil yani. Öyle böyle değil. Var mı acaba ya üst bizimkilerden kimse yok. Bizimkiler kasmıyor galiba. Aslında ben de çok kasmıyorum arkadaşlar ama dediğim gibi günlük görevlerim olsun vesaire olsun, onları yapmaya çalışıyorum. Bir tane daha yapalım abi. Bir tane daha yapalım. Videolarım çok kısa olunca hoşunuza gitmiyor. O yüzden bir tane daha karşı atak yapalım. Dediğim gibi abi sorularınız olursa lütfen yazınız. Aza geldi. Oy! <laughs> Rakibe bak abi, sıralamada ilk 3 ya da ilk 4'ten biri geldi. Abi ilk 3 ya da ilk 4'ten biri geldi. 3-4-3 baklava, inanılmaz. İnanılmaz bir rakiple oynuyorum şu an. Gerçekten inanılmaz. Aza'ydı değil mi? Kurban olayım, ben bunu nasıl yeneceğim? Yenemem zaten, o ayrı bir şey.
Çok zor, çok zor. Yani herhalde oynadığım en zor rakip bugüne kadar. 2-2, 2-1, 2-2. Çok zor abi ya. Ya Gerrard vallahi var ya. Kanser edersiniz abi adamı. Al sana Jorginho. Ya yürü git ya. Yemin ederim yürü git ya. Yemin ederim yürü git ya. Bu Jorginho, işte benim diğer oyuncular gerçekten o kadar boş ki. Gerrard'ı da aslında beceriden dolayı Gerrard'a da veda edeceğim ya. İki tane iyi beceri boost'u olan oyuncu oraya alacağım. 6-5 Garrincha ile attı ki abi adam da yok yok 122 gen yani daha önce bu kadar zor rakiple oynadığımı bilmiyorum. 7-6 yani direniyoruz ama abi boş direniyoruz yani çünkü adamın geni muazzam zaten. Aymeric Laporte'a bir çalım 9-7 9-8-7 9'u da bulur abi, 9-7 çok rahat bulur hem de. Hayret Jorginho'cum ya, orta açmayı biliyor musun? 10'a 8. Ya gene de güzel direndiğimi düşünüyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Sizin düşünceleriniz nedir ama işte Kante. Benim EO'lar çok kötü ya. Gerçekten benim orta saha çok kötü. Aşırı şekilde kötü. Gene de iyi dayandım. Yani rakibe karşı bence kötü oynamadım. Benim şahsi fikrim. 11'e 9 fena bir skor değil bence bu rakibe karşı. 12-10, 13-10. Eksi 4500 yedik ama aza. Bak abi adam yani inanılmaz geldi. Yapacak hiçbir şey yok. Sıralamadaki yerini de merak ediyorum bu biraderin. Kaçıncı sıradakiyle oynadım ben? Aza'ydı değil mi ismi? Abi bu adamın daha yukarılarda olması lazım ya. Daha yukarılarda olması lazım. Ha, şu an sıralamada gözükmüyor ama ya. De Arap Stars değil mi? Arap Stars. Güzel ligleri var bu arada gerçekten. Oynadığım çocuk nerede? En fazla taraftarda. 122 gen abi bakar mısın? Profile bak. Kaç sezondur oynuyor ya merak ettim. Bu arada FIFA şampiyonu teke tekte hiç oynamamış. Teke tekte oynamamış, alın size bakın. En son benimle oynadı ve gerçekten adam takır takır ilerliyor. Zaten bu şekilde.